Evet dostlar, bugün sizlere Gacha Life'da nasıl kanlı edit yapılır onu göstereceğim. Ibis Paint'e Gacha Life ekran görüntüsü yerleştirin. Yerleştirdikten sonra karakterinizi kendi editinizi yapın. Ben bu videoda kendi editimi yaptım dostlar ama video çok uzun oldu, yarım saattir normal edit yapıyorum. Evet dostlar, bitti, şimdi sıra kanlar. Yeni bir katman açıp o katmanı çoğalta basın. Sonra rengi kırmızı yapın ama biraz kırmızıyı koyu yapın. Bu renkte gibi. Kalemin kalem soluk yapın ve yumuşatmaya zorlaya açın. Sonra karakterinizi birkaç tarafı yani videodaki gibi yüzünüzü ve kıyafetleri kanlı bulayın. Evet dostlar, kanın koyu katmanı bitti, şimdi açık yapacağız. İlk önce renginizi açık yapın. Bunun gibi. Şimdi biraz önce yaptığımız kanın etrafından yani yine videodaki gibi yapın, nasıl anlatsam bilemedim şimdi. Sizin de sıkılmamanız için video atayım.
Hah, geldi galiba. Aa! Baba? Sadıkçığım. Hadi kalk hayatım, toplantıya geç kalacaksın.
Kalkmayacağım diyorum ya.
Aa, sen iyi misin Sadık?
İyiyim Betüş, iyiyim.
Peki tamam Sadıkçığım, kızma.
Bana bak, konuş. Ya ne yaparsan yap, hadi yallah.
Sadıkçığım biz geldik. Hayatım, sen bugün gerçekten Sadık Bey'i dövdün mü?
Dövdüm, ne olacak? Bir daha bir şey yapardı gene döverdim. <laughs> Değil mi? Aa, aa, şş, bana bak. Sen
Sen iyi misin?
Siz Betüş'ün arkadaşı Şebiş hanımefendi olmalısınız değil mi? <laughs> Ben Sadık'a memnun oldum.
Ben olmadım pislik.
Tuğ dalak, tuğ dalak, tuğ, tuğ dalak. Yeter be! Allah Allah! De, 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 de. Ne yapacaksın? Git çamaşırımı temizleyeceksin, bulaşığımı temizleyeceksin, yerimi temizleyeceksin. Ne halt edeceksin? Sık sık götür. Kapı çalıyor, ne oyalanıyorsun orada?
Şimdi bakıyorum.
Bak hala cevap veriyor. Kapıyı aç hadi. Kapıyı aç. Kapı, kapıyı aç. Kapıyı aç.
Hoş geldiniz Sadık Bey.
Ya şuna bak, sen, sen kim oluyorsun? Yoksa anan gibi bu evde senin bir ilişkin mi var ha? Alışılmadık bir lezzet. Aa, benim gibi bir kadın onu bırakan kadınların arkasından ağlamaz, tamam mı? Sana asıl ben seni kovuyorum lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Evet dostlar, tam yerinde durdurdum. Şimdi rengi beyaz seçiyoruz ya da silgiyi seçip de silgi fırçası kalem soluk yapıp yumuşatmak zorla açın. Daha sonra videodaki gibi silin ama fazla da silmeyin. Yine sıkılmayın diye video açıyorum.
Hoş geldiniz Sadık Bey. Niye içeri girmiyorsunuz Sadık Bey?
E terliklerimi getir, giyeyim, öyle gireyim değil mi?
Terlikleriniz portmantoda.
Şş, bana bak, bana bak, bana bak. Ben sana çalış diye para vermiyorum, tamam mı? Konuş diye para veriyorum. Getir şu terlikleri. Bu Betüş niye yalnız bu evde ha? Çocuk niye onu kafeye götürmedi?
E,
Arkadaşını havaalanında karşılamaya gitti. Çocuk yollarda perişan olmasın diye evde bıraktı.
Vay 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 vay. Ya, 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 ya. Demek arkadaşıyla benden gizli bir takım şeyler konuşacaklar ha? İki kadın bir araya gelirse ne yapar ha? Ne yapar? Çocuk yapar. Onun için çocuğu götürmek istemediler. Hadi oğlum hadi. Aferin aferin, güzel güzel hadi. He. Sağ, sağ, sağda adam var lan. Lan nereye gidiyorsun? Puh, Allah belanı vermesin. Sağ. Ya, lan, aferin. Çak, çak vur vur. Allah belanı vermesin lan, ne aptal herifsin lan. Lan böyle çaş gelip böyle çaş gelip lan lan böyle çaş gelip böyle çaş gelip böyle çaş gelip lan böyle çaş gelip böyle çaş gelip ağlı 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 ağlı. Yok bir şey be. Faul diyor ya. Lan konuş.
Gel oturalım.
Lan gözlük gözüne hakem tak lan, gözüne hakem tak. Salağa bak.
Hani sen takım tutmazdın baba? Niye maç seyrediyorsun?
Ne var? Bundan sonra tutuyorum. Var mı lan bir diyeceksin? Firuze, bu ne kokusu ya?
pırasa yapıyorum Sadık Bey.
Ya bırak Allah aşkına şu pırasayı. Benim canım pırasayı çekiyor.
Baba sen iyi misin? Biraz sinirli gibisin de. Hele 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 hele.
Baba, sen sinirli misin? Biraz iyi gibisin de.
Bırak da böyle paşa paşa maçımı izleyeyim lan. Paşa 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 paşa. Sik Eksik etek.
Sağ. Sağ. Sen benim sevgilim Umur'u nasıl döversin ha?
Bana bak kaynanacığım. O senin sevgilinse benim patronum, tamam mı? Döverim de sikerim de ha?
O kadar da demedik canım.
Sağ ol.
Eline sağlık. Afiyet olsun.
Betüş, gerçekten seni çok mutlu edecek bir eş seçmişsin kendine.
Ee, biz de hayatımıza Betüş girdiği için çok mutluyuz, değil mi?
Hadi o zaman mutluluğumuza.
Hadi içelim. Ova. Eksik etek.
Evet dostlar, kan çizimi bu şekildeydi. Şimdi ben fazladan edit yapacağım. Bu birkaç saniye sürüyor. Evet dostlar, edit bu şekildedir. Bence güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Daha fazla için bana destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum dostlar. Hadi bebe.